Evet, herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Cinselliğimizi onaracağız. Neden? Çünkü cinselliğimizin onarılmaya ihtiyacı var. Hepimizin bir cinsel hayatı var. Bizleri leyleklerin getirmediğini biliyoruz. Çocuklarımızı da leyleklerin getirmediğini, onları eşlerimizle cinsel hayatımızın neticesinde dünyaya geldiğini de biliyoruz. Herkes biliyor. Şimdi <clears throat> mesela bir ortamdasınız değil mi? Tuvaletiniz geldi. Def-i hacet eyleyeceksiniz. Ne yapıyorsunuz? Kalkıyorsunuz, gidiyorsunuz. Herkes orada ne yaptığınızı biliyor. Herkes biliyor. Ve orada yaptığınız şey de aslında mahrem bir şey. Öyle değil mi? Fakat kimse size ne yaptığını biliyorum diyerek ayıplamıyor. Ya da kimse şuna bak, herkes buradayken kalktı, oraya doğru gitti, orada bir şeyler yaptı demiyor. Öyle değil mi? Niye? Çünkü herkes yapıyor. Biz 40 kişiyiz, birbirimizi biliriz. Dün bir soru vardı. Soru cevap yayınında cevapladım. Cinsellikle ilgili. Birazcık da böyle öfkeli konuştum. Niye? Arkadaş, cinsellik tabu. Cinsellikten biz bahsetmeye başladık pandemide. Ne linçler yedik, ne linçler yedik. Hala da özellikle bizim muhafazakar çevrede mesela ha Fatih Hoca, ha şu cinsellikten bahseden adam mı diye şey yapılırım, tanınırım, bilinirim. Ve bu aslında bir açıdan bakıldığında benim için dezavantaj. Niye? Çünkü insanlar bunu sevmiyorlar. Halbuki her haltı yiyorlar. Hocam cinselliği mi kastediyorsunuz? Hayır, cinsellik adına her haltı yiyorlar. Eşleriyle olan cinselliklerinden bahsetmiyorum. Ne yazık ki bizim mahallede, muhafazakar mahallede bu iş tabu arkadaşlar. Bu iş tukaka, bu iş cız, bu iş yasak. Herkes kimin ne yaptığını çok iyi biliyor. Kendisi de yapıyor ki son derece doğal. Ama sanki yapmıyormuş gibi davranıyor. Yapmıyormuş gibi davranıyor. Bizim cinsel hayatımız yok ki. Yok ya, biz öyle bir şey yapmıyoruz falan gibi davranıyor. Arkadaşlar niye böyle davranıyorsunuz? Değil mi? Niye böyle davranıyorsunuz? Evet. Şeyden de belli. Mesela cinsel evlilik onarım okulu yaptık. 200'e yakın kişi vardı. Özgüven onarımı yaptık. 100 küsür kişi vardı. Şimdi cinsel <laughs> onarım okulu yaptık. Bakıyoruz 50 kişi bile değiliz arkadaşlar. Niye böyle? İnsanlar katılmaya çekiniyorlar. İçleri gidiyor aslında. Katılmak istiyorlar. Soruları var, sorunları var. Cevaplanmamış ve bunu cevaplayabilecek yetkin bir isim var karşılarında ekibiyle birlikte ama utanıyorlar, sıkılıyorlar. Halbuki ne diyor? İlimde haya yoktur diyor. İlimde haya yoktur, utanma yoktur. Evet. Bir kere her şeyden önce şu utanmayı bir yenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Cinsellik konusunda utanmayı yenmemiz gerekiyor. Bizim Türk toplumuna özgü bir şey bu. Özellikle Hicaz Arapları böyle değildir arkadaşlar.
Bakın, Hicaz Arapları bu konuda son derece rahattırlar. Zaten çok kolay evlenirler, boşanırlar ve cinsel hayatları da çok aktiftir. Çok aktiftir. Kadınlar çok talepkardır. Cinsellik meseleleri rahatlıkla konuşulur. Hatta çocukların yanında bile konuşulur. Belki de bunun etkisiyle cinsellik son derece doğal, olağan bir şey olarak algılanır o toplumda. Cinsel anlamda, cinsel rahatlık ve özgüven anlamında Batı toplumlarıyla yarışırlar. Ki bu kökeni ta Allah'ın Resulü'nün dönemine, o asr-ı saadet dönemine dayanan bir durumdur. Ama bizde tam tersi. Artık Anadolu'da göçlerin, savaşların olduğu, istilaların, salgınların olduğu bir coğrafyada yaşamamızdan dolayı mı, göçer konar bir kavim olmamızdan ötürü mü bilemiyorum. Ama bizde cinsellik bundan belki 1000, 1500, 2000 yıl önce ak sakallı dedelerimiz ve ak saçlı ninelerimiz oturmuşlar. Cinselliğin konuşulmasının, ima bile edilmesinin ayıp ve yasaklı bir şey olduğuna karar vermişler. Hatta o mecliste muhtemelen cinselliğin mümkün olduğunca az yaşanması gerektiğini, kısıtlı bir şekilde yaşanması gerektiğini, üremeye yönelik bir eylem olarak gerçekleştirilmesi gerektiğine dair de bir karar bile almış olabilirler. Nereden anlıyoruz? Çünkü dedelerimize bakıyoruz, nenelerimize bakıyoruz, atalarımızdan bize miras kalan o kültüre bakıyoruz. Yani bu kültür cinselliği dışlayıcı, cinselliği ayıp gören, cinselliği olmaması gereken bir şey olarak gören, cinselliği inkar eden bir anlayış. Bilemiyoruz sebebi ne? Ama bunun artık değişmesi gerekiyor arkadaşlar. Niye? Cinsellik son derece doğal bir olgu. Mesela Afrika'ya gittiğimde orayla ilgili şöyle bir şey söylenmişti. Cinsellik yemek, içmek gibi bir şeydir diye söylenmişti.
Recording in progress.
O kadar doğal karşılar Afrika insanı. Müslüman toplumlarda da böyledir, Hristiyanlarda da böyledir, diğer dinlere mensup Afrikalı toplumlarda da böyledir. Dolayısıyla bir erkek ve bir kadın, evli ya da bekar fark etmez. Kolaylıkla ayaküstü oturup konuşup cinselliği yaşamaya karar verebilirler ve giderler yaşarlar. Nerede ya da ne zaman olduğu önemli değildir. Ondan sonra herkes kendi yoluna devam eder diye böyle anlatılmıştı. Tabii o da bir başka uç. Şimdi Afrikalılar nasıl bir uçtaysa buna ifrat diyoruz. Biz Türkler de öyle bir uçtayız arkadaşlar. Buna da ne diyor? Tefrit diyor. Ya şu işin bir ortasını bulalım artık. Öyle değil mi? Şu işin bir ortasını bulalım. Evet. Şimdi cinselliği sağlıklı bir şekilde yaşayabilmek için, haz odaklı yaşayabilmek için her şeyden önemlisi cinsel olgunluğa sahip olmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir insan cinsel olgunluğa ne zaman sahip olur? Ergenlik dönemine girdiği zaman sahip olur. Orada bedensel bazı değişimler söz konusu olur. Bunları detaylı bir şekilde anlatmama gerek yok. Zaten hepiniz o süreçlerden geçtiniz. Bununla beraber duygusal olarak bir değişim söz konusu olur.
Hormonların etkisine girmeye başlar. Erkeklerde testislerde üretilen testosteron, kadınlarda da yumurtalıklarda üretilen östrojen hormonun etkisi altına girmeye başlar ve karşı cinsi fark eder ve beynin erotik ve romantik çağrışım merkezi de aktif olur. Ergenlikle beraber aktif olur. Ama eğer ergenin, o kişinin geçmişinde çocukluk döneminde ensest mağduruysa, taciz ya da tecavüz mağduruysa, cinsel içerikli oyunlar oynamışsa, anne baba cinselliğine şahit olmuşsa, bir şekilde mastürbasyonu keşfedip mastürbasyon yapmışsa o çocukta erotik çağrışım bölgesi ergenlikten önce uyanır ve çocuk erkekle kadın arasında bir şeyler döndüğünü ve bu şeyin heyecan verici ama o denli de yasak, tabu bir şey olduğunu hisseder. Tabii bunu konuşmuyoruz. Bunu cinsel bozukluklar bölümünde arkadaşlarımız ele alacak. Dolayısıyla ergenlikte bu duygusal ve bedensel değişim meydana gelir. Bir de zihinsel olarak bir değişim meydana gelmesi gerekiyor. Çünkü ergen bu duygularla ilk defa tanışır ve bedenindeki gelişime de ilk defa şahit olur. Bir değişim söz konusudur. Bundan utanır, sıkılır. Bunu nasıl yorumlayacağını bilemez. İşte kadın adet olur. Kız çocuğu, kız ergen, çocuk değil artık ergen adet olur. Korkmalı mıdır? Bu doğal bir şey midir? Evet, annesinden ya da ablasından görmüştür, duymuştur. Ne yapacağını bilemez. Erkek çocuğu ihtilam olur, rüyalanma diye tanımladığımız garip rüyalar görür ve rüyaların neticesinde boşalmayı yaşar. O ıslaklıkla sabah uyanır. O da ne yapacağını bilemez. Gerçi günümüzde artık ergenler her şeyi biliyorlar. Fakat ben normal olağan akışı anlatıyorum. Şimdi duygusal ve bedensel olarak bir değişim söz konusu olmuştur. Şimdi burada önemli bir husus söz konusudur. Zihinsel değişimin de o zihinsel açılımında buna eşlik etmesi gerekir. İşte burada anne ve baba devreye girer. Anne kızına karşısına alır ve onu tebrik ederek kadınlığa adım attın. Artık sen de bizim gibi bir kadınsın. Bu kadına özgü bir durumdur. Her kadın bunu yaşar. Son derece doğaldır. Kadın olmak güzeldir. Evet, bu biraz ağrılı, sancılı bir süreç olmakla birlikte, biraz kanlı bir süreç olmakla beraber bu senin kadın olduğunu gösterir diyerek onunla bir konuşma yapar ve zihinsel olarak bu olayı olumlu bir şekilde çerçevelemesini sağlar. Aynı şekilde bu anne kız konuşmasıdır ve çok önemlidir. Birkaç cümleyle olsa bile yapılması gerekir. Aksi takdirde çocuk ne hissedeceğini, olayı nasıl algılayacağını bilemez. Bununla beraber bir baba oğul konuşmasına da ihtiyaç vardır. Babanın da oğlunu karşısına alarak evlat, erkekliğe hoş geldin. Bu yaşadığın şey erkeklerin, her genç erkeğin erkekliğe adım atma, mükellef olma, artık yetişkin olma sürecinin bir parçasıdır diyerek bunu yetişkinlikle ilişkilendirerek hem erkek için hem de kadın için o konuşmayı yapmak zorundadır. Böylelikle o ergen yaşadığı bu duygusal ve bedensel durumu olumlu bir şey olarak çerçeveler ve buna bağlı olarak artık cinsellik onun için bir tabu olmaktan ne yapar? Çıkar. Cinsellik olağan hayatın akışı içerisinde her insanın, anne ve babası da dahil olmak üzere her insanın yaşamış olduğu bir etkinlik, bir deneyim haline gelir. Çok basittir. Birkaç dakikalık bir konuşma bile bunun için yeterlidir. Ama mesleki tecrübelerime, klinik tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Bu konuşmanın yapılma oranı çok düşük. İsterseniz burada da hemen bir sağlamasını yapalım. Kimler annesiyle kadınlar için soruyorum ve erkekler için kimler de babasıyla, daha doğrusu babası kimin hangi erkekle ve annesi kızlarla bu konuşma yapıldı mı yapılmadı mı lütfen benimle paylaşın. Hadi bakayım herkes yazsın. Şimdi bu konuşmanın arkadaşlar baba, oğul, anne kız şeklinde yapılması gerekiyor. Hocam ben bir anne olarak oğlumla ben konuştum. Olmaz. Yanlış. Olmaz. Niye? Çünkü baba oğluna aynı zamanda erilliği öğretir. Erliği öğretir arkadaşlar.